Merhabalar, Kingston Türkiye kanalına hoş geldiniz. Şu anda elimizde 1 GB'lık eski bir telefon var. Biliyorsunuz ki günümüzde güncel oyunlar en azından 2 GB ve üstü bellekle çalışmakta. Ama bugünkü işleyeceğimiz konuda daha çok giriş seviyesi oyunlarda eski cihazların performansını arttırabilecek bir yöntemle karşınıza çıktık. Eski Android bir cihazın belleğini çıkartmanın yolu var mı? Yoksa bu bir şehir efsanesi mi? Bugün hep birlikte göreceğiz. Öncelikle iki çekirdekli 1 GB RAM'i olan bu telefon QHD çözünürlüğe sahip ve günümüz oyunlarında epey geride. Asphalt ve benzeri oyunları açabileceğinizi zannetmiyorum. En basitinden motosiklet yarışı açtığımda hafif takılmaları hemen hissettim. Lakin bellek arttırdığımızda acaba oyuna etkisi nasıl olacak? Merak ediyorum. Öncelikle telefonunuzun kilidini kırmanız gerekmekte. Yani rootlama işlemiyle özel boot versiyonunu yüklemeniz şart. Bu işlemler model ve markalara göre değişiyor. Hem risklidir hem de profesyonelden destek almanızda fayda var. Çünkü bir daha telefonu açamayabilirsiniz. Daha sonra SuperSU yani süper kullanıcı programını yüklemeniz gerekmekte. Ardından cihazın kırık olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bunun için de uygulamalar mevcut. Daha sonra ana programımızı kurabiliriz. RAM Expander programını yüklemeniz gerekmekte. Lisans satın almak durumunda kalabilirsiniz ona göre. Bu programın ana görevi aslında şu: 4 GB'a kadar ek sanal bellek hizmeti sunmak. Burada en önemli kıstas Class 10 yüksek hızlı bir SD kart seçmeniz olacaktır. Oyun ve performans gibi ek ayarlar sunan program otomatik olarak cihazınıza uygun profiller belirleyebilmekte. Ya da manuel olarak swap dosya boyutunu arttırabilirsiniz. Ben açıkçası maksimuma çektim ve daha sonra kullanması gereken SD kartı seçtim. Burada mutlaka kullanması gereken alanı seçmeniz önemli. Bu noktada alanı oluşturması gerekiyor ve burada hem kart okuyucunun hem de kartın hızı devreye giriyor. Ve şöyle bir durum var. Aynı zamanda her telefonu açtığınızda programı aktif etmeniz gerekmekte. Gelelim kullanıcı deneyimine. Burada menü geçişleri, uygulama açılışları ve sayfa açılışı çok önemli. Android 4.4.2 ile çalışan cihazda performans artışı yakaladım. Açılışlar gerçekten hızlandı ve kullanırken rahat ettim. Programları kapatma sağ tuş özelliği çok daha hızlı bir şekilde açılabildi. Bunu zaten ekranda görürsünüz. Peki statik testler bizlere neler söylüyor? Passmark'ta performansı işlemciden tutun da 3 boyutlu grafiğe kadar az da olsa etkilediğini gösterdi. Hoş gerçi çok muazzam bir artış değil ama artış var. Lakin işlemci hesaplamasında 1,5 saniyelik yabana atılmayacak bir Real P performansı sergiledi. Ek olarak akıllı hesaplamada da %8'lik bir performans artışı sundu. Ve şunu düşündüm, programın en azından performansa katkı sağlayabildiğini anlamış olduk.
İlla ki her cihazda farklı performans sunumları olacaktır. Sonuç olarak %10'u bulan, hiç de yabana atılmayacak ek performans artışı yakaladık. Testlerde standart ortalama bir micro SD kart kullandık ama isterseniz saniyede 100 MB'lık veri akışı sağlayabilen bir SD kart tercih edebilirsiniz. Burada aslında ne kadar kazanç sağlayabileceğiniz birazcık da micro SD kartın kapasitesine bağlı. Aslında eski cihazlar için bu yöntemi kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.